Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü yapımcı Acun Ilıcalı kaza yaptı. İşte son durumu. Sarıyer'de döneceği istikameti kaçırıp sola manevra yapan bir araç, ünlü yapımcı Acun Ilıcalı ve kızı İlknur Banu Ilıcalı, Ceyhun Kolu'nun üzerinde bulunduğu motosiklete çarptı. Acun Ilıcalı ve kızı kazada hafif şekilde yaralandı. Sarıyer Kemerburgaz Caddesi'nde Recep K idaresindeki hafif ticari araç, döneceği istikameti kaçırıp sola doğru manevra yaptığı sırada ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın kullandığı motosiklete çarptı. Kazada motosikletten düşen Acun Ilıcalı ve kızı İlknur Banu Ilıcalı, Ceyhun hafif şekilde yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Polis ekiplerinin yaptığı testte ise sürücü Recep K'nin alkolsüz olduğu belirlendi. Sürücü Recep K polis ekipleri tarafından emniyete götürüldü. Kaza ile ilgili ekiplerin çalışmaları sürüyor. Gelen ilk bilgilere göre Ilıcalı'nın çarpmanın etkisiyle kolunda kırık oluştuğu öğrenildi. Hastaneye kaldırılan Ilıcalı'nın sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Ilıcalı iki bin on dokuz yılında da lüks spor otomobiliyle otobanda seyir halindeyken aracının lastiği patlaması sonucunda kaza geçirmişti. Kazayı yara almadan atlatan Ilıcalı, talihsiz bir trafik kazası geçirdim. Sağlık durumum çok iyi. Arayan, soran herkese teşekkürler, sevgiler açıklamasını yapmıştı. Acun Ilıcalı anne ve babasını trafik kazasında kaybetmiş, kızının vücudunda da on sekiz kırık oluşmuştu. Bu kazadan sonra yoğun bir travma geçirerek bir yıl boyunca evden çıkmayan Ilıcalı sonrasında eşinden de boşanmıştı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü yapımcı Acun Ilıcalı ve kızına Allah'tan şifalar diliyoruz. Umarız bu tür problemler, bu tür kazalarla hiç karşılaşmaz bir daha. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.